Evet, yine bir saç vitaminine beraberiz arkadaşlar. Böyle sıra sıra göstereyim size. Çıkan saçları artık uzuyor. 90 güne yaklaştık. Buralarda saçımız yoktu denecek kadar azdı. Hatta var olan yerleri de gürleştirdik arkadaşlar. Şöyle bakarsak şu kısaları görürsek, kısa da değil artık. Uzunlukları şöyle oldu 90 günde. Bir ayda 1 santim dersek tabii ki 3 santim uzadı çıkanlar. Daha da geliyorlar ve 4. seanstayız. Yasemin Hanım'a biz ilk seanslarda tavsiye ettiğimizde bizi izleyip geldiğinde gerçekten mi diyordu. Gerçekten oluyor mu Yasemin Hanım?
Kesinlikle oluyor. Ya ben böyle güzel sonuçlar alabileceğimizi tahmin etmemiştim. Çünkü bu zamana kadar bu uygulama dışında milyonlarca ürün kullandığım farklı uygulamalar denedik ama ilk defa bu kadar güzel sonuçlar alıyoruz.
İlk seanstan itibaren.
İlk seanstan itibaren inanılmaz fark oldu. Şu an 4. seansımızı yapıyoruz. Geçtiğimiz 3 ay içerisinde şu ana baktığımızda aldığımız sonuç gerçekten muhteşem. Ve 5. seans sonunda önümüzdeki aylarda çok daha güzel bir sonuçlar alacağımıza inanıyorum ben.
Evet. Şu aradaki uzunları da gösterelim şöyle arkadaşlar. Evet. Şunlar yeni çıkanlarımız ve içlere doğru, sadece önler değil. Şöyle yaparsak bunlar da çok bariz görünüyor. Yasemin Hanım mutlu oluyor diye ben de çok mutlu oluyorum. Şimdi bu yıl biz yeni yeni saç modelleri düşünüyoruz. Kısacık kestireceğiz. Hepsi uzayacak ve yazın mükemmel modellerle karşılayacağız.
Evet. <laughs> İnşallah. Ellerinize sağlık. Ben size gerçekten çok inandım ilk konuştuğumuz günden itibaren. Ve ne söylediyseniz her şey zamanında söylediğiniz tarihler tutarak gerçekleşti. Çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
İyi ki sizler de varsınız. Ben severek yapıyorum. Mesleğimi ve işimi de çok seviyorum. Uzmanlık alanımı da gün geçtikçe daha da geliştiriyorum. Ben artık uzmanım demiyorum. 20 küsur yıldır. Daha da bilgilerimin üzerine ne katarımla gidiyorum. Sizler de mutlu oldukça ben daha çok mutlu oluyorum.
Ellerinize sağlık.
Öyle.
Bu arada şeyi paylaşmak istiyorum. Hani ilk uygulamalar yapılırken ben de Instagram'dan sizi izlediğimde acaba can acıyor mu, sıkıntı var mı, bir problem olur mu diye düşünüyordum. Hani öyle düşünen izleyenler de varsa çok minik bir acı var ama dayanılmayacak bir acı değil. Gördüğünüz gibi şu an çok rahatım.
Dolaşım hızlandırıyoruz şimdi.
İyileşme sonu sırasında da herhangi bir problem yaşanmıyor. Gayet normal hayatıma devam edebildim. Hani düşünen arkadaşlar varsa tereddüt etmeden uygulamaya alabilirler bence.
Herkese. Ne güzel. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Sağ olun. Çok mersi.